Aha ha ha ha, olay var, olay var. Semtte olay var. Hadi piyasa yapak.
Şehrimin içinde koptu kıyamet.
Adıma vurdum istemiyor la.
First blood. Double kill.
3 3 3 4.
Aldık galiba. Aldık, aldık.
4 4 5.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
5. Abla yardım et.
Anlaşıldı, tamam.
Çalma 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 be.
Yoğurtlayam yoğurtlayam.
Ne? Ne oldu? Niye üstüne yazıyorlar?
Taş geçiyor benimle.
Penta atıyordum, penta.
Vallahi mı özür dilerim. Kızı mı?
Yok be, senden değerli mi be? Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün Esra ablayla birlikte botta pireyiz abi. Bayağıdır Esra ablayla birlikte oynamıyorduk. Abla selam versene.
Selamun aleyküm.
<laughs> Evet, Esra ablanın şerefine ablacığım kaç bin like gelsin?
Dördüncü. 15'i bulsun. Hatta 20 bin.
Onun dışında arkadaşlar, senin sesin boğuk geliyor abla bu arada. Twitch'te canlı yayındayız.
User disconnected from your channel.
At mı girdi oldu? Virüs programları açık. Kangallar dolaşıyor aşağıda. Biri sağa biri sola gidiyor. Allah Allah.
Onun dışında arkadaşlar şu anda Twitch'te canlı yayındayız Esra ablayla birlikte. Siz de yoruma sabitlediğim linkten Twitch'e gelebilirsiniz. Bekliyorum herkesi. Bundan sonra her gün saat 9'da Twitch'teyim. Haberiniz olsun. Şimdi abla beni tek bıraktım burada. Ben ne yapacağım bunlara karşı?
Dur a**ına koydum, 9 aylık çıkmadın.
Arkanda. Abla gelir gelmez farkını koyar mısın be? Böyle de fark koymazsın gelir gelmez ya.
Kızlar kızlar pıttıkları sızlar.
Hele bir daha de.
Kızlar kızlar pıttıkları sızlar.
Terbiyesiz.
Birkaç milyon alırsan yapardın aslında.
Aa, eskilim olsa kesmiştim ya. İki tane şifa bastık be.
Mecbur, yoksa ölürdüm belki.
Direkt eyle yana kayıp kesecektim biliyor musun onu? İki tane vurarak. Ay, Karasat ha. Abla bir şey geldi.
Bu ne lan? Ne geliyor lan vay anan öyle bacın öyle.
Kaç kaç kaç.
Dur, onun sıkıntı yok. Morgana bende.
Gel.
Gel yakala yakala.
Yardım et!
Lan.
Kaç kaç.
Puh, puh, amına koydum. Ulan dilimi ısırdım. Senin ecdadını
Abla nasıl kaçacağız? Tut onu. E at, e at.
Nasıl atabilir?
Atmadı, tamam.
Yok elim yok, elim yok.
Tamam. İlk defa bir tane Q yedik, tam yerindeydik onunla ya. Bunu çıkıyorum ha. Doğru mu? <laughs> Biz de bilmiyoruz ki diye. <laughs> Hadi totemle yarışalım mı seninle bu oyun? Kim daha fazla görüş skoruna sahip olacak? Var mı?
Neyine?
Ney ne lan?
Neyine be?
Ney ne lan?
Lan mı?
Len diyorum.
Neyine bacım?
Len ablacım. Eğer kaybeden eşek gibi anılır, tamam mı?
Ay ne saçma şey ya.
Bak senin 4 benim 2 şu an. Ben geride başladım bir de bak. Abla geldi.
Bak bizde gene.
Keseriz ama onu bu sefer. Yakala yakala yakala.
Gördüm.
Kuyuya basın, kuyuya basın.
Korkma.
Gel.
Dominating.
Güzel kestik ha.
Gel.
Hadi çalamadım bu sefer, hayret. Tamam sen bana onu söyle.
Nasıl alırım ben daha?
Tamam mısın değil misin? Yarışıyor muyuz?
Bunda bir hata var mı?
Ha, korkuyor musun cidden? Bu mudur yani?
Ya hayır korkma, eşek gibi anırma ne Allah aşkına, başka bir şey seç bari.
Vay babanın başımıza gelene bak ya.
Ya.
Yardım edemiyorum. Şifam falan da yok.
Ku at ku at ku.
Yok kum yok. 4 saniyesi var. Hatta eşek gibi anırma değil, başka bir şey seç be.
Tam ambulans gibi anlarım. Bak chatte yazmışlar ki bir spa görüş skoru ne yazmıştın lan?
Heh.
Bir spa görüş skoru, bir spa görüş skoru unuttum ama. <laughs>
Diyemedin artık de.
Unuttum işte. <laughs> Devamını unuttum. VS'si mi teklif etmek çılgınlıktır gibi bir şey yazmışlar. Yani millet beni çılgın olarak görüyor. Şu an sen iddiadan kaçıyorsun. Bak eşek gibi anıracağım bu işin sonunda. Belki.
<laughs> Sen kaybettin, iddiayı kaybettin.
Şama nerede? Bizim Şama nerede? Yanıma gel Şama. Sadece Şama gelsin bak. Şama gel buraya.
Gelin lan.
Abla öl.
Terliyorum ya. Bu ne verse ya?
Öl ulan. Dön geri, nerede o?
Gel bunu da alırız.
Dolapta mısın? Gardolapta mısın?
Say my name. Heisenberg.
<laughs> Yakaladım.
Çalamadım. <laughs> Çalamadım.
Bak bak 4'e 6'sın hala öndesin. Kabul et şu iddiayı be abla.
Tamam be, tamam tamam kabul.
Tamam mı be? Tamam. Taktik verin.
Oradan şey alma kendine.
Aa, sen süper bir detaysın.
Sana oradan bir fikir verdiler değil mi?
Yo.
Vallahi de.
Vallahi. Yo lan şimdi vallahi demeyeyim.
Vallahi diyeyim, bak hayır yeminle de inanılmaz.
<laughs> Bu sayılıyor mu ki lan? Bra. Tamam. Bak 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 nasıl totem atıyor her yere, yarışıyoruz ya. Sen var ya sen.
Bu karıya nasıl götünü dönersin moruk?
Tabi tabi. Tutsana abla, mide gel. Gel gel gel, aldık onu. Aldık onu, kaç.
Gel.
Çok güzel tuttum be. Helal be ablama.
Çalamadım bunu.
Tamam şimdi burada. Aa, bota bota bota, bırak burayı, bırak burayı, bırak burayı, bırak burayı.
Tamam.
Koş koş koş. Oha 8 kill. Nasıl 8 asist oldu senin görüşün? Adamı görmeden önce önüne totem mi atıyorsun? Ne yapıyorsun? Hadi arkalarından gidiyoruz, alıyoruz.
Ya ben kenardan gittim.
Gel gel buradan buradan.
Gidiyorum.
Sen buradan ben oradan, sen buradan ben oradan, bir aşağıdan bir yukarıdan.
Ya benim bir tarafıma kafası gelsin var ya.
<laughs>
Allah'ıma kitabıma sen.
Bu. Ah.
Tamam tamam, temiz vurduk, temiz vurduk.
Dikkat et. Ha bu.
Alırız.
Beni ısırmayanı ben yedim. Hapır küpür ya Rabbi şükür.
Dur. Dur tuttur al.
Kum yok.
Var var.
1, 2, 3. Tuttum. İkisini.
Bekle, sakin oynuyorum şu an.
Ulti atayım mı? Ultim var mı senin?
Aa, rahat olsana ablacığım.
Aa. Dur bak.
Ha. Oo. Üçüncü vuruş neymiş böyle ya? Bak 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 bak, bu abla bu oynayış benden sana gelsin.
Hata ettiler. Şimdi sahip olduğum tek şey taşlaşmış bir yürek. Şüpheyle güçleniyorlar. Korkuyla besleniyorlar. Dünyaya bela olan bu iğrenç ucubelerin her birinin sonunu kendi ellerimle getireceğim.
Süpersin.
Koridoru atarsak adamın karşısına görmüş sayılmaz mı? Bak bak bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hile hile.
Yapma yapma.
Sayılmıyor ki. He, ben göz totemi tam al diyor. Yok artık o kadar da değil. Yapacak bir şey yok. Hakkımızda kaybettik abi. Allah anıracağım, yapacak bir şey yok.
Ama 3 kere arka arkaya.
Yapmadığım şey değil.
Aha, alışıyoruz. Sen kimsin?
Yok, o anlamda değil. Daha önce de böyle bir iddiaya girdim. Ne güzel kapattıklar adamlar orada. Ne lan? Ortalık allak bullak oldu moruk. Sen ölmüşsün. Şşş.
Ölmüş, sesi bile çıkmıyor.
Hakkı rahmetine kavuşmuşsun. Sesin çıkmıyor.
Niye beni yoruyorsun?
<laughs> Tamam tamam. <laughs> <laughs>
Aa, bunu
Öl ula. Ya ölmüyor ya. Yaşamayacaktı bana. Bak olay öyle çıkarılmaz, olay böyle çıkarılır deyip giriyorsun. Tamam mı? Sonra kaçıyorsun buradan. Çok ters kaldım, çok ters kaldım. Geliyorum arkadaşlar, dayanın. Lan oğlum sağa kaçtık, sola vurdu anasını satayım. Devam. Ejder var ama ejderi alma taraftarı değilim. Abla bir ejdere gitsene sen. Koronavirüs değil. Oha, ne yaptın abla ona sen ya? Abla aklından bir sayı tutsana 1 ile 10 arasında.
Tamam.
10 arasında ama tamam, tuttun mu? Söylüyorum. 7 mi?
Tamam. Hayır.
Kaç?
3. Benim doğum tarihim.
Aha, tamam. Hiç sıkıntı yok.
Tamam.
Bu 1. Bu 2.
Ah.
Bu 3. Pezevenk 3 diyeceksin, 2 değil.
Aa. Bak onu alırsın.
Bu 4. Aldım tabii ki.
Hadi koş, hadi koş.
Kaç.
Şifam var, şifa var.
Yok ki. Ben de o adam ya.
Şimdi var.
Basmayacağım. Hadi ama.
Hadi.
Basmayacağım.
Al artık.
Şifa kaç para biliyor musun abla? <laughs> Tamam aldık. Kardeşim gel buraya. Ha. Oha be, ne vuruyorum be. Bu da beni keser, bu da beni, no, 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 no. Keser miyim lan? Keserim. Gelmiyor, gelmiyor. Heka tamam, saldık bunu. Yapıştır kanka buna. Bu adam sende. Adamsınız lan siz. Kaçıyor, kaçıyor. O değil o. Aha çaldım. Vallahi çaldım. Abla hazır mısın kaybetmeye? Abla geliyorum. Bana doğru kaç. Devam et. Devam et. Aşağı doğru kaç.
Sana güvenmiyorum.
Bak kurtardım seni. Devam devam devam.
Süper.
Bu iki. Abla be. Hep çalıyorsun ha.
Oha.
Manam. Şimdi.
Mana bu mana. Aha ha ha ha, olay var, olay var. Semtte olay var. Hadi piyasa yapak.
Şehrimin içinde koptu kıyamet.
Adıma vurdum istemiyor la.
First blood. Double kill.
3 3 3 4.
Aldık galiba. Aldık, aldık.
4 4 5.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
5. Abla yardım et.
Anlaşıldı, tamam.
Çalma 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 be.
Yoğurtluyam yoğurtluyam.
Ne? Ne oldu? Niye üstüne yazıyorlar?
Taş geçiyor benimle.
Penta atıyordum, penta.
Bugün Vallahi mı, özür dilerim. Kızı mı?
Yok be, senden değerli mi be?
Bunun üzerine bir sigara yaptım. <laughs>
Oo.
Bir dahakine atla penta falan da bir şey de.
Penta mı diyeyim bir dahakine?
Hı hı.
Ne? Abla gel baron olarak senden. Benle gel, benle benle. Alırız bu maçı. Ulti atma sakın ama. Adamlara yerimizi belli edersin.
Bence bu adamlar biliyor.
Ablası ben ne dersem tersini yapıyorum, biliyorsun değil mi?
Ama son anda vurdum.
Aldık aldık. Ha topa topa topa. Aha. Helal ablama. Bak bak, bu konk geliyor, bu konk geliyor, bu konk geliyor. Şifa bastım alanına girmemek için. Selamünaleyküm, flashla girdim içeriye. Gelin lan buraya. Ananı yarvadı. <laughs> Gene öldüm ya. Evet kanka, dur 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 dur, kapatma kanki, çıkarken bakar mısın? Like atmış mısın atmamış mısın onu kontrol et. Onun dışında Twitch'te canlı...
Tamam orada.
Efendim ablacığım. Onun dışında şu anda Twitch'te canlı yayındayız ve iddiamı gerçekleştiriyorum. Anırıyorum abla, hazır mısın? Alo, sesim gelmiyor mu? Alo.
Bilmiyorum. Ben duymadım.
Alo gel.
Üç kere
Mikrofon bozulmuş herhalde. İnternetin kötü abla.
bozulmadı. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Yalan söyleme, yapma be.
Tamam tamam. A I A I A I.
<laughs> Sen iyi diye biliyorsun.
İ A mı? İ ya İ ya O, öyle bir şarkı vardı. Vay anam vay, yakıştı mı sana vallahi moruk. Ne yapalım? Durum şartlar böyle gerektirdi. Bir beğenin lan. Bir abone olun lan.